Rakiplerimizden bizi ayıran en önemli özellik aslında ülkemizdeki tek yerli ürün olmamız. Bizimle birlikte rekabette olan ürünlerin tamamı yabancı ürünler. Ülkemizde başka bir yerli üretici yok. Bunun dışında ürünün uçtan uca bütün e, kullanıcı tecrübesini biz yönetiyoruz. Yani ürünün tamamı bize ait olan bir üretim sürecinden geçerek kullanıcıya ulaşıyor. Bu en önemli ayırıcı. Onun dışında e, ürünümüzün en önemli kısmı aslında elektronik postanın sadece bulundurulması değil, aynı zamanda güvenliğinin de bizim tarafımızdan sağlam, sağlanıyor olması. Hem e, ülkemizin içindeki birden fazla veri merkezinde verinin birden fazla kopyasının tutulması, hem de gelen ve giden bütün mesajların bizim tarafımızdan öncesinde elenmesi bunun en büyük avantajları. Kullanıcıların bizim ürünümüzü kullanırken aslında elde ettiği birinci fayda servisini direkt yerli bir firmadan alabiliyor olması. Yani üreten ve destek veren firmanın yerel bir firma olması. Bize ulaştıklarında direkt ve Türkçe olarak destek alabiliyorlar. Bu çok önemli bir özellik. İkincisi, üretici firma olmamız sebebiyle kullanıcıların yeni yani güncel problemlerine de düzgün ve yeni çözümler üretip onlara çok kısa bir süre içinde bunları ulaştırabiliyoruz. Bu en önemlisi. Onun dışında günümüzde biliyorsunuz fiyat çok belirleyici bir özellik. Rakiplerimizin fiyatları bizim çok üzerimizde. Biz yerli ve milli bir üretim olduğumuz için fiyatlarımızı çok rekabetçi tutabiliyoruz. Kurumsal elektronik posta pazarında fiyatı en uygun olan ürün biziz diyebilirim.